Rusya Büyükelçiliği Türkmenistan'dan bir sonraki ihracat uçuşunun tarihini açıkladı. Aşkabat'tan Moskova'ya bir sonraki ihracat uçuşu yirmi dokuz Nisan'da Türkmenistan Hava Yolları'na ait uçakla gerçekleştirilecek.
İlgili duyuru,
Rusya'nın Türkmenistan Büyükelçiliği Konsolosluk Şubesi Telegram kanalında yayınlandı. Aşkabat'tan hareket saati on Aşkabat saatidir.
bu uçuş için
Biletlerin satışı yirmi yedi Nisan'da Türkmenistan Hava Yolları'nın Aşkabat'taki ofisinde başlayacak. Uçak bileti altı yüz dolar.
ödeme yabancı
Para biriminde yapılır.
yolcular
Ödeme detayları için havayolu ile görüşebilir. Rusya'ya uçarken, yabancı vatandaşların kırk sekiz saat geçerli bir P C R testi negatif olması gerekir. yirmi dokuz Nisan'da yapılması planlanan Aşkabat-Moskova uçuşunun yolcuları, Rusya genelindeki seyahatleri için Aşkabat'taki S yedi Airlines bilet gişelerinden transit bilet satın alabilirler.